Bugün gerçekten olağanüstü bir şey pişireceğiz. Bunun için devasa tabaklara ihtiyacımız olacak. Koskocaman tabaklara ihtiyacımız olacak. Kocaman bir pizza pişireceğim ve bunun için kendi tepsimi yapacağım. Bir sunta levhasına ihtiyacım olacak. Ortaya bir vida yerleştirelim. Bir keçeli kalemle kolayca daire çizebilmek için bir ipliği vidaya bağlayalım. Şimdi keselim. Boyayalım ve dev bir pizza için tabanımız artık hazır. Hamur yapma zamanı. Gördüğünüz gibi bayağı hamura ihtiyacım olacak. Kolaylık sağlamak için iki kasede yoğuracağım. Hamur için her kaseye 6 bardak ılık süt dökeceğiz. Sonra her birine 400 gram şeker, 50 gram maya ve biraz un ekleyeceğiz. Karıştıralım. Bir havluyla örtelim ve bir gece bekletelim. 2 kaseye 10 yumurta kıralım. 50'şer gram tuz ekleyelim ve karıştıralım. Yumurtaları hamura ekleyelim. Ve 500'er milim zeytinyağı dökelim. Sonra her kaseye 4,5 kilo un ekleyelim. Hamuru yoğuralım. Kolaylık olması için masaya koyalım ve yoğurmaya devam edelim. Hamuru 1 saat bekletelim. Ve bu arada fırını yakalım. Hamur kabardığında her birini 1,5 kilo olmak üzere 10 eş parçaya bölebiliriz. Ben 5 farklı çeşit pizza yapmak istiyorum. Bu yemek İtalya'dan geldiği için klasik İtalyan marinara pizza tarifiyle başlayacağız. Öncelikle konserve domateslerden bir sos pişirelim. Domatesleri bir kaseye koyalım.
Tuz ekleyelim. Biber, fesleğen ve kişnişleri doğrayalım. Blender'dan geçirelim. Üstü için domates, zeytin, mozzarella ve sarımsak kullanacağız. Önce sarımsakları, sonra mozzarella ve domatesleri doğrayalım. Tahtaya un serpelim. Ellerimizle ve oklava kullanarak üçgen pizza dilimi şekillendirelim. Şimdi sosu hamurun üzerine eşit olarak dağıtalım. Mozzarella, domates ve zeytinleri koyalım. 20 dakika fırında pişirelim. Gerçekten çok lezzetli duruyor. Pişireceğim bir sonraki tarif Amerika'dan. Tabakta yaklaşık 7 farklı malzeme var. Hamuru açalım ve sosu yayalım. Kırmızı ve sarı biberleri doğrayalım. Sonra soğanı halka şeklinde, ardından mozzarella'yı keselim. Sonra yaklaşık 300 gram sucuk ve pastırma koyalım. Üstünü sebzelerle örtelim. Ve kapari ekleyelim. İşte bu. Şimdi pişirebiliriz. Tahmin edin üçüncü pizza nasıl olacak? Öncelikle yeşil bir sos pişireceğim. Taze maydanozu doğrayalım. Sonra dereotu ve fesleğeni doğrayalım.
Kıyılmış sarımsağı ekleyelim. Tuz ve zeytinyağı. Şimdi her şeyi blenderdan geçirelim. Et soslarını pişirmeye geçelim. Pul biber, kuru fesleğen, kırmızı biber ve sarımsaklı hardal, kıyılmış dana etini ekleyelim. Aşağıdaki açıklamada tam miktarları görebilirsiniz. İyice karıştıralım ve tuz ekleyelim. Şimdi soğanı, acı biberi halkalar halinde doğrayalım. Üçüncü pizzanın nereden geldiğini anlayabildiniz mi? Yeşil sosu sürelim. Soğan halkalarını koyalım. Ardından eti, konserve mısırı, fasulyeyi ve acı biberi ekleyelim. Meksika pizzasını 20 dakika fırında pişireceğiz. Dördüncü pizza Hawaii'den geliyor. Çünkü içinde yumuşak tavuk eti ve tropikal meyve olacak. Tavuk filetoya kırmızı biber, köri ve tuz serpelim. Ve folyoya saralım. Bu şekilde tüm suyu içinde kalacak. 25 dakika pişirelim. Sonra tavuğu 1,5 santim kalınlığında parçalara ayıralım. Bir ananası soyalım. Ortasındaki sert kısmı çıkaralım ve bir dilimleyici kullanarak ince halkalar halinde keselim. Hamurun üzerine bir kat beşamel sos ekleyelim. Üstüne önce ananas, sonra tavuk parçaları koyalım. Ardından soyulmuş ve doğranmış mango ve krem peyniri ekleyelim. Böylece yumuşak bir tada sahip olacak. Artık pişirebiliriz. Son pizza deniz ürünleriyle alakalı ve baharatlı sos ile Japon usulü olacak. Nasıl? Sever misiniz? Sosla başlayalım. Mayonezi soya sosu, biber, tobiko havyarı, acı biber sosu ve limon suyuyla iyice karıştırıyorum. Şimdi somonu kesiyorum. Karidesleri soyuyorum. Şimdi malzemeleri birleştiriyorum. Baharatlı sos tamamdır. Midye ve karides kontrol tamam.
Harika! Pizza hazır. Fırına koyalım. Her pizzadan 2 dilim pişirdim. Tabağımıza koyalım ve üstüne peynir rendeleyelim. Çok güzel kokuyorlar. Yememek için kendimi gerçekten zor tutuyorum. Peyniri eritmek için pürmüz kullanıyorum. Şimdi çok mutluyum. Pizzam kocaman oldu. Tam da istediğim gibi. Ve şimdi en güzel kısmı geliyor. Tüm bu dilimleri arkadaşlarımızla paylaşabiliriz. Resmen bir rüya gibi. Aşağıya ne tür pizza yemek istediğinizi yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve yemek meraklısıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok ilginç ve yaratıcı fikirlerimiz var.